Merhabalar kıymetli dostlar. Öncelikle yine 24 saatlik bir hastane nöbetinden, Bursa'dan güzel bir pazar sabahından selamlar, sevgiler, saygılar olsun bütün gönül dostlarımıza. <clears throat> Bugün sizleri Artvin ile Şavşat arasında bulunan Ardahan'a giden, Ardanuç'a giden bütün yolcularımızın uğrak yeri olan soğuk suyundan, semaver çayından içtiği, taze mısırını, taze meyvesini yediği Soğuk Su mevkii için yazmış olduğum bir şiirimle seslenmek <clears throat> ve sizi oralara götürmek istiyorum. Soğuk suda. Gelenler gidenler durur burada, herkes bir şey yerden yer soğuk suda. Sevdalılar erer orada murada, bilsen, bilsen ne anılar var soğuk suda. <clears throat> Kars, Ardahan, Şavşat fark etmez yerin. Biraz mola ver de soğusun terin. Avucunu doldur iç serin serin. Zevkle bir oh çek de dur soğuk suda. Yanan ocaklardan yükselir duman, anlamadan geçer inan ki zaman. Yol biraz virajlı, etme ha güman. Arabanı yavaş sür soğuk suda. Taze mısırını atma ha ya da, ister közde olsun isterse suda. Ye meyvesini de tada bak tada, gözlerine gelsin ver soğuk suda. Eğer ki, eğer ki gurbete dönmüşse yolun, kırılır da kalkmaz kanadın kolun. Yerden ayrılmışsan yamandır halin. Yüreğine düşer, yüreğine düşer kor soğuk suda. <clears throat> Horoz şero sağlam yapar işini, dost dediyse bırakmaz ki peşini. Başka yerde bulamazsın eşini. Semaver çayını gör soğuk suda. Veda vakti gelir acı kornayla, selamlar yollanır allı turnayla. Yol havası çalınınca zurnayla, ciğere oturur, ciğere oturur çor soğuk suda.
Bir bakarsın gelir koca kafile, bilmeyenler iner bin bir laf ile. Karşılanırlarsa cümbüş tefile, bazen de tutulur bar soğuk suda. Ayrılık acısı girmişse cana, kederle doluysan sevdadan yana, eğer yolun düşer ise bu hana, hasreti sineye, hasreti sineye vur soğuk suda. Yalnız dönüyorsa eğer sıladan, Yenioğlu tat almaz ki moladan. Ayrılmışsa hele bir de baladan, Ağustos'ta yağar kar soğuk suda. Ağustos'ta yağar kar soğuk suda diyoruz ve burada ismi geçen benim de mesai arkadaşım Şerafettin abiye, namı değer Horoz Şero nezdinde orada çalışan bütün emekçilere, Şavşat'a, Artvin'e selamlar, sevgiler, saygılar olsun. İnşallah 15 Ağustos'ta, 16 Ağustos'ta biz de orada olacağız. O soğuk sudan içip taze mısırdan yiyeceğiz. Herkese iyi günler, musmutlu pazarlar.